Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir uygulama tanıtıyorum arkadaşlar. Epic Games. Epic Games tanıtacağım arkadaşlar ben size. Epic Games birçok oyunu sizlere sunan bir uygulamadır arkadaşlar. Hatta bir ara GTA 5'i ücretsiz yapmıştı. Arkadaşlar ben yani Steam'i kullanmıyorum. Steam yerine bu Epic Games'i kullanıyorum arkadaşlar. Hatta iki tane oyunum var. Roller Coaster Tycoon ve Heroes The General Slavery. Fortnite'ı da indiriyordum arkadaşlar. Bayağı bir inmişti. Ama sistem gereksinimlerine baktığımda benim bilgisayarımda uyumlu değildi arkadaşlar. Rocket League arkadaşlar rahat bir şekilde indirip gönlünüz rahat olsun arkadaşlar, yükleyebilirsiniz. Çıkış tarihi gördüğünüz gibi 24 Eylül 2020'de çıktı arkadaşlar. Bu ay çıktı. Hatta sayabiliriz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. 9. ay. Biz de 9. ay. 3 gün önce çıktı arkadaşlar. Geliştirdi Pysonic LLC. Hatta yok ya. Yayıncı Pysonic. Çıkış tarihi bu değil arkadaşlar. Yok, 24 Eylül'den önce çıktı arkadaşlar. 3 günden önce çıktı ya. Evet. Ama Epic Games'a 3 gün önce gelmiş olabilir arkadaşlar. Platformu gördüğünüz gibi Windows zaten. Arkadaşlar buradan başlangıç paketi falan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfaya geri döndüğümüz arkadaşlar Roller Coaster Tycoon 3 Complete Edition var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 32 liradan ücretsiz düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10. ayın 1. gününde geri 32 liraya çıkıyor. Ben çıkmadan hemen indirdim arkadaşlar. Şöyle bir şöyle profesör çıkıyor böyle bir uygulama oyun var arkadaşlar. Çıkış bu uygulamaya giriş tarihi 24 Eylül arkadaşlar. Aynı gün getirilmiş Rocket League'le. Ama oyun 7 yıl önce falan çıktı arkadaşlar. Epic Games Store yazıyor zaten burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence çok güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de hemen ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldim arkadaşlar. Dediğim gibi buradan bu oyun da var arkadaşlar. Fortnite falan falan hep sizin bilgisayarınıza uyumluysa indirebilirsiniz arkadaşlar. Mağazadan arkadaşlar, mağazaya gidiyoruz bakın arkadaşlar. Burada 17 liraya çok güzel bir oyun var. Freedom Fighters diye bir silah oyunu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi de 25 liradan 20 liraya düşmüş. 17 liraya düşmüş. Yani %34 indirim olmuş arkadaşlar. Ne diyor bilmiyorum ama aksiyon ve nişancı diyor. Burada yine gelişti. Burada fotoğrafları var arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz fotoğraflarına.
Bu da bayağı 1093. Gördüğünüz burada 1 GB, 8 GB hepsi de yetiyor bana arkadaşlar bunu almak için. Ama ben almayacağım arkadaşlar. Niye alayım? Şöyle arkadaşlar bakıyorum mesela bunu oynuyorum şu anda. Watch Dogs gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle tıklayalım, oyunu görüntüle diyelim arkadaşlar. Bunun fotoğrafları niye çıkmıyor anlamadım. Bak bu Epic Games'e geleli 15 Kasım 2016. Tam 4 yıl geçmiş arkadaşlar üstünden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tür tanıtma videoları istiyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma beğenip ve yorumlar kanalıma beğenin. Abone olmayı bırakın, gerek yok arkadaşlar aboneye. Ve arkadaşlar kanalıma yorumları yorum atın arkadaşlar. Beğenin sadece. Beğenin videomu arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.